Bir kısım kardeşlerime husûsî bir mektuptur. Yazıda usanan ve ibadet ayları olan şuhûr-u selâsede sâirevrâdı beş cihetle ibadet sayılan Risâle-i Nûr yazısına tercih eden kardeşlerime iki hadîs-i şerîfin bir nüktesini söyleyeceğim. Birincisi, يُوزَنُ مِدَادُ الْعُلَمَٰاءِ بِدِمَاءِ الشُّهَدَاءِ Ev kemâ kâl. Yani mahşerde ulemâ-yı hakîkatin sarf ettikleri mürekkep şehitlerin kanıyla muvazene edilir. O kıymette olur. İkincisi, مَنْ تَمَسَّكَ بِسُنَّت۪ي عِنْدَ فَسَادِ اُمَّت۪ي فَلَهُ اَجْرُ مِائَةِ شَه۪يدٍ Ev kemâ kâl. Yani bid'aların ve dalâletlerin istîlâsı zamanında sünnet-i seniyeye ve hakîkat-i Kur'âniyeye temessük edip hizmet eden 100 şehit sevabını kazanabilir. Ey tenbellik damarıyla yazıdan usanan ve ey sofi meşrep kardeşlerim! Bu iki hadisin mecmuu gösterir ki, böyle bir zamanda hakaik-i imaniyeye ve esrar-ı şerîate ve sünnet-i seniyeye hizmet eden mübarek halis kalemlerden akan siyah nur ve ab-ı hayat hükmünde olan mürekkeplerin bir dirhemi, şühedanın 100 dirhem kanı hükmünde yevmi mahşerde size fayda verebilir. Öyleyse onu kazanmaya çalışınız. Eğer deseniz hadiste alim tabiri var, biz bir kısmımız yalnız katibiz. El cevap, bir sene bu risaleleri ve bu dersleri anlayarak ve kabul ederek okuyan bu zamanın mühim hakikatli bir alimi olabilir. Eğer anlamasa da madem Risale-i Nur şakirtlerinin bir şahs-ı manevisi var, şüphesiz o şahs-ı manevi bu zamanın mühim büyük bir alimidir. Sizin kalemleriniz ise o şahs-ı manevinin parmaklarıdır. Kendi noktayı nazarımda liyakatsiz olduğum halde haydi hüsnü zannınıza binaen bu fakire bir üstatlık ve tebeiyet noktasında bir alim vaziyeti verdiğinizden bağlanmışsınız. Ben ümmi ve kalemsiz olduğum için sizin kalemleriniz benim kalemim sayılır. Hadiste gösterilen ecri alırsınız. Said Nursi. Haşiye. Bu kıymetli mektupta üstadımızın işaret ettiği beş nevi ibadetin kendilerinden izahını talep ettik. Aldığımız izah şöyledir. 1. En mühim bir mücahede olan ehli dalalete karşı manen mücahede etmek. 2. Üstadına neşri hakikat cihetinde yardım suretiyle hizmet etmek. 3. Müslümanlara iman cihetinde hizmet etmek. 4. Kalemle ilmi tahsil etmek. 5. Bazen bir saati bir sene ibadet hükmüne geçen tefekkürî olan ibadeti yapmaktır. Rüştü, Hüsrev, Refet.